Hii, üstüme düştü. Çok şükür yani. Ya niye kimse gelmedi? Aa. Ama yorumumu sileceğim şimdi, daha bu konu hakkında bir şey yazma. Aa, gitmedi mesajım. <clears throat> Yazamadım. Ya kapatmadım ya, şey kapattım normalde. <laughs> Zehra yazdı arkadaşım sınıftan. <clears throat> Yayın açtığında o da gelecekti de şimdi aktifse gelsin yanıma diye ona yazmak için git kapattım. Şimdi az önce yazdım, şimdi birazdan yerine gelir zaten. Evet, ay. <laughs> Sesim balık gibi çıktı. Hoş geldin. Şimdi arkadaşım gelecek, Zehra Alper. Aha geldi. <laughs> Hoş geldi. <laughs> Ana. Şey, bu Zehra Alper benim arkadaşım sınıftan. Haberiniz olsun. Bu sinek de kafamda uçuşuyor arı gibi. Anım var çünkü benim. Nasılsın kral? Oy. Maşallah az önceki kadro yine geldi. Bir tek şey eksik. Zeynep. O da şey ha, şey ya. Ne olsun kral, sen nasılsın? Ben de iyiyim işte. Annemler gitti, ben de hemen yayın açtım. <laughs> Su almaya gittiler çeşmeye. Senin dediğin çeşme şey ta Taşdelen'deki miydi? Oraya gitmediler. Bir tane şey var. Ee, Tuzla yollarında bir tane çeşme var. Oraya gittiler.
Öyle işte. Hı hı. Evet. Dün Cansu'nun doğum günüydü. Pastayı ben yaptım. Sana resmini atarım. Bir de şey Zehra. <clears throat> Ben şimdi sana yazdım ya yayındayım gel diye. Şimdi sen e, yayın hakkında başka zaman Instagram'da bir şey yazma sakın ha. Ben annemler evde yok diye yazdım. Şimdi yayını kapatıp o mesajımı sileceğim. Bak sakın yazma, annem yakalamasın. Ben açtıkça annem olmadığı zaman açıyorum zaten. O zaman yazarım eğer aktif olursa. Yaza. Ney? Şimdi teyzemlere gideceğiz. Merve'yi alacağız. Yazam yazar mıyım ya? Efendim Betül. Tam yazma işte kral. <clears throat> Evet efendim Betül. Çok sıkıcı ya. Hamza uyuyor. Söyle söyle. Zehra sen çıkacak mı yoksa kalacak mı yayında? Ne diyorsun? <laughs> Bet şey Ecem. Aa yeter ama ha. Sinek de gidip kulağın dibinden geçiyor. Ne söyledi? Uyuz. Ecem öyle deme kendine. Bilmem keyfim nasıl isterse. Anladım. <laughs> Senin paşa gönlün ne isterse şey gibi oldu. Canım ne isterse onu yapacağım. <laughs> Benim ölme riskim artmış. Ne alaka ya? Niye? Sürekli ölümü getirme ya. Uf, bunaltıyorsun beni Betül. Sen ölmeyeceksin, okey? Sıkıldım. Ben de sıkıldım. Allah'tan akşam Merve'yi alacağız. Bir, bir hafta, bir buçuk hafta falan şey. Ee, bizde kalacak. Yapı yapı. <laughs> Şaka öyle yapsam. Ha böyle daha güzel. Değil mi? Bir şey görmüyorsunuz. Hı. Merve kim kral? Kuzenim var diye dedim. Ay teşekkür ederim. <laughs> Ay çok mutlu oldum ha. Zehra görüyor musun? Beni çok seviyor. <laughs> Doktora gitmiştik. Doktor dur doktora gitmiştik. <clears throat> Sonuçlar açıklandı. Hast E H M hastalığım büyüyor. Ya. Üzüldüm ya. İnşallah bir şey olmaz Betül. Ben de seni çok seviyorum. En az yirmi kere intihar ettikten sonra mı? Ay tamam artık intihar lafını şey yapmayın. Artık kendine de goril midir, maymun mudur ne demeyi bırak Ecem. Öleceğim ki. Ölmeyeceksin. Sevgi seni hayata döndürsün. Merhaba tekrar. Hoş geldin. <clears throat> Klavye. Klavye. <laughs> Son günlerim. Ya sus Betül. Atacağım bak seni yayından. Kes. <clears throat> Evet deme öyle. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo. Telefonum sana açık. Kim o? Doktor diyor. Tamam öyle diyebilir ama sen öyle düşünme işte. <laughs> Ya ne gülüyorsun ya? Uyuz. Ne var da gülüyorsun? <laughs> Betül. Ay Betül mü Zehra? <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Tam öyle olabilir ama işte deme artık, tamam artık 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 ben de konuşmayayım. Selin C. <laughs> Aa! Kim arıyor? Gülden teyzem üçüncü kez arıyor. Aa. <clears throat> Ne oluyor ya size böyle ölümden ölümden bahsediyorsunuz? Tatile girdik ayol. Mutlu olun az. Tatil bana değil Zehra'ya girdi bence. <laughs> Aman boş ver. Bana tamam. Selin C beş. <laughs> Le- Level C beş olacakken elektriklerim bitti. <laughs> Kim kalp atıyor öyle? Oğlum iki hafta önce teyzem öldü benim. Oğlum senin de ölenin çok ya. Başın sağ olsun derim tekrardan. Keşke sticker özelliği olsa da bilişim hocasının sticker'ını alsa. <laughs> Buraya mı atacağım? Ben kalp atıyorum. O kalp atan sen misin? Sağ olasın. Sagoluyorum. Her gece başka karıya. Yok sarıya sagol... Neydi lan? Lan, dur. Kız dedi sağ ol, dedim ki sagoluyorum. Her gece başka sarıya tav oluyorum. Lan herkes tatile girdi diye seviniyor. Yarın saat onda kursa gitmem gerek. iki yüz elli ders var. Hiçbir şey yapmadım. Daha ağlayacağım. Ya Zehra sen de ne söylesem onun şeyini söylüyorsun. <laughs> Ah! Oo! Çarpacağım abi tane ha. Yürü git. Ya kapıyı da kapattım. Hayvan dört duvar arasında bana bulaşıp duruyor. Vay. Manyak. Oha ya, teyzem dördüncü kez arıyor. Ya ben bir dakika yayını kapatsam. Şu teyzemi açayım. Niye arıyor o kadar dört tane? Tamam mı? Açacağım geri bak. Çıkmayın sakın. YouTube'dan çıkmayın ya da başka bir yerle girmeyin. Zehra sana da diyorum. <laughs> Sağ ol Zehra. Tamam mı? Hadi hadi. Duydunuz mu beni? Şimdi yayını kapatıyorum. Teyzemi bir arayayım. Soyunu sormuştuk. Lan, nereye bastım ben? Tamam mı? Zehra sana da diyorum bak, kimse yayın, YouTube'dan ayrılmasın, hemen teyzemle konuşup geri yayın açacağım. Hadi bye bye. Dur lan.